Merhabalar arkadaşlar. Herkes videoma ve kanalıma hoş geldi. Şimdi sizlerle birlikte Barbie'lerimi tanıyacağız. Bir bakalım. Barbie'lerim benim aslında çok vardı. Bazıları kayboldu, bazen kolu bacağı falan kırıldı. Ama genelinde aslında benim Barbie'm çok vardı. 12, 13 veya 14 tane Barbie'm vardı. Ama bayağı bir onların kolu bacağı falan kırıldı veya bazıları kayboldu. Bu yüzden birkaç tane kaldı maalesef. Ama Barbie'lerimi, kendilerime, Barbie'lerim eşyalarını ve kendi yaptığım Barbie'lerimin eşyalarını tanıtacağım. Aynı zamanda benim bir de evim var. O evi de göstereceğim size, Barbie evi. Şurada gördüğünüz gibi ilk önce ben bir tane Ken'imden başlamak istiyorum. Şöyle bir Ken'im var benim. Şöyle size baksın. Evet. Şöyle bir Ken'im var benim. Nasıl bir şey bu? Evet. Burada gerçek olduğu şuradan belli. Şuradan görüyorsunuz sanırım. Buradan belli görüyorsunuz. Evet. Buradan belli gerçek olduğu. Çok tatlı bir bebek. Şöyle gördüğünüz gibi. Puantiyeli puantiyeli, beyaz puantiyeli tişörtü var. Kısa kollu tişörtü. Sonra altında da bordo bir tane taytı var. Böyle ev modası giyinmiş. Altında da beyaz bir üstünde Ken yazan, şöyle üstünde Ken yazan ayakkabısı var. Aynı zamanda altında da Ken yazıyor. Gördünüz. Altında da Ken yazıyor. Şöyle bir çakma Barbie'm var. Aynı zamanda onun bebeği de bu gördüğünüz gibi. Şu. Hemen göstereyim. Bu. Evet. Bir tane daha var. O gerçek. Her yere oynuyor. Bizim gibi. Burası da oynuyor. Burası da, burası da. Yine aynı tarafı burası da. Sonra burası da oynuyor. Burası da oynuyor. Burası da, burası da. Sonra şimdi bunu da oturtalım. İyice böyle oturtalım. Evet. Şimdi ise şöyle gördüğünüz gibi böyle bir Barbie'm var. Burası sadece oynuyor. Şöyle bir Barbie'm var. Evet. Bunu da koyalım. Ve ben böyle sanırım kendim ki onu tanıtmayı unuttum ama tanıtmış da olabilirim, hatırlamıyorum. Artık tanıttıysam da tanıtmadıysam da özür dilerim. Burada böyle bir Barbie'm var. Bu da biz erkek Barbie. Yine damat. O zaman gidelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ise benim böyle köpeklerim falan var arkadaşlar. Şurada köpeklerim falan var. Onları tanıtacağım sizlere arkadaşlar. Arkadaşlar ben şeylerimi yapacaktım.
Ben aslında şeyleri tanıtacaktım. Böyle böyle küçük küçük eşyalarım var benim. Onları tanıtacaktım. Ama o eşyaları tanıtırsam video çok uzun olacak. Gerçekten çok uzun olacak. Ve ben de tanıtmamaya karar verdim. Belki sonunda şöyle yaparım. Bütün hepsini koyarım. Sonra sadece siz de görmüş olursunuz. Anlatmam bu anlattıklarım gibi. Anlatmam diye düşündüm. Tabii bu size bağlı. Şimdi arkadaşlar köpeklere geçmiştik ama ben bir tane var, böyle bebeklerim var. Onları da gördüğünüz gibi baktarayım. Şöyle. Evet. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi bir tane köpeğim var. Burada da şöyle şöyle oluyor. Anlatmıştım zaten. Bu gerçek bir köpek. Bunu da yanına koyayım. Şimdi. Burada bir tane şöyle gördüğünüz gibi köpecik var. Ayağı yukarıda niye bilmiyorum ama. Gözleri böyle renkli bir gözlü. Turuncu da var, mor da var, siyah da var. Hangi renk bilmiyorum artık. Dilini böyle yapmış, çıkarmış bir köpek. Sanki mama görmüş gibi. Onu da yanına koyalım. Evet. Arkadaşlar benim bazı Chelsea'lerim de var. O Chelsea'lerimi de size göstereceğim. Aynı zamanda Barbie'lerim de var. Barbie'lerimi ve Chelsea'lerimi de size göstermek istiyorum. Şimdi şöyle bir oturayım. Şöyle buraya dizdim. Burada böyle bir Barbie'm var. Sonra burada böyle bir Barbie'm, Chelsea'm var. Deminki gerçekte bu da çakma. Bu da bu gerçek. Bu çakma. Bu da gerçek. Yani ama bu bebek. Küçük bir bebek. Bu da en küçük bebekleri kendim yaptığım bir tane eteği var. Burada da böyle köpekçiklerim var. Burada tavşanım var. Burada da arkadaşlar şöyle bir köpeğim var. Evet. Gördüğünüz gibi nasıl dizmişim. İşte buradan sonra da eşyalar başlıyor. Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi eşyalar başladı bile. Kaskım var, şampuanım var. Böyle gözlük falan, gözlüğüm vardı ama o kırıldı. Burada gördüğünüz gibi bulaşık makinesi var. Sepetim var. Bebek arabam var. Böyle şeylerim var. Gördüğünüz gibi elbiselerim var. Aynı zamanda birkaç tane daha elbisem var. Evet. Bakın. Burada da elbiselerim var.
Şunları göstermeyi unutmuşum. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel elbiselerim var. Havuzlarım var. Benim kendi yaptıklarım da var. Sonra bu da bebeğimin şöyle kafesi. Köpeğimin kafesi gibi kullanıyorum. Şöyle böyle gibi bir şeyler kullanıyorum. Sonra da böyle şeylerim var. Vazom var aynı zamanda. Vazomu da göstermek isterim size. Evet, vazomu da göstermek isterim. Buyurun. Evet, vazocumu da buraya koyalım. Gördüğünüz gibi çok güzel. Evet, şimdi sıra geldi Barbie evine. Hadi bakalım Barbie evine nasıl olmuş. Evet, gördüğünüz gibi Barbie evimde böyle. Şöyle yapılıyor, açılıyor, kapanıyor. Burada da böyle balkonu gibi bir şey var. Buradan da bakılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi tuvaleti var. Banyosu var. Mutfağı var. Mutfağı var arkadaşlar. Şöyle el yıkamak için. Burada da televizyon var. Şöyle gördüğünüz gibi. Televizyon var. Aynı zamanda bu masaya da çevriliyor. Masada yemek yemek için. Evet arkadaşlar. Bunları böyle yaptım ve de Barbie'lerim var. Barbie'lerime gidelim. Hazır mıyız? Evet. Barbie'lerimi de göstermiştim. Gördüğünüz gibi Barbie'lerim de var. Hepsi çok birbirinden güzel Barbie'lerim. Şöyle bir böyle şeylerim var böyle. Demin anlattım zaten. Hepsi çok harikalar. Kanalıma abone olmayı ve de like atmayı unutmayınız. Sizi çok yormamak için burada kesiyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.